Bakalım BABAYLA İLGİNÇ OYUNLAR serisinde yenisi. Arkadaşlar çok ilginç oyunlar buluyor babamız.
Neden bu arkaya geliyor?
Ne bileyim Alp.
Biz de o yüzden çekiyoruz bakın.
Hı.
Bakın. Ne yapıyorsunuz? Anlatın bakalım.
Babamı evet. O sen.
E nereye gelecek bu şimdi? Ha durunca üfleyeceğim.
Ben bunu yapacağım. Kalk.
E geri gidiyor bu. <laughs> Aa, <laughs> ben neden gittiğini anladım ama söylemeyeceğim. Bakın şimdi size göstereceğim.
Acaba diğer tarafa götürebilecekler mi?
Bak şimdi bak.
Bence yapam Aa yapamadınız.
Kolum kolum değdiği için oldu.
De- Değdirme yavaş yap.
Bakın şimdi biz <laughs> yanlış yere üflüyor olabilir misin?
Dur İklim.
Kızım nereye üflüyor?
İklim bak ne yapayım?
Kızım bak burada ağzına al. Şöyle ver. Şimdi üfle.
Gitmiyor.
Kızım bana üflüyor çünkü.
Hı.
Şöyle yap bari.
Gidiyor.
Bak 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 babası engelliyor. Bakın oradan yapıyor. Geri geliyor top.
Şimdi ben yapayım.
Gördünüz mü?
Hadi sen yap bakalım.
Tamam. Hadi Alptuğ yapacak.
Önce şöyle. Ama anne aynı oyunu mu oynuyoruz?
Yok annem.
Bence götüremeyecekler.
<laughs> Alptuğ ne oluyor? Ne oluyor? Küçük bir hile görüyor musunuz? İpi aşağı indirdi babası.
Bence götüremiyorlar. Aa.
Kim hile yapıyor?
Ben
Kim hile yapıyor?
ne yapıyorum ben?
Öyle diyor.
Hile yaparım ki.
Nasıl yapıyor olabilir hileyi?
Siz götüremiyorsunuz. Hadi. Kızım hadi.
İklim sen. Sen normalde götüremiyorsun zaten. Baban hile yapmasına gerek yok.
Kızım buradan üfleyeceğim buradan.
Anne ben yapmıyorum hiç. Bak şöyle.
İtoş.
Gördüm suçlu olanı. Hareket ettirdi.
Sen kenara çekil biz Abdül oynayalım.
Evet, evet.
Hareket ettirdi.
Sen gel buraya.
Suçlu olan baba.
Ama
Evet. Suçlu olan baban hareket ettirdi.
Suçlu olan. Suçlu.
ne yaptım ben?
Suçlu hareket ettirdim tahtayı.
Hayır.
Hayır. Ay, ay, yarın da buraya yüzüğe yapmıştı buraya
Yap bakayım. Hadi yap bakayım ben.
Evet anneciğim.
bulmasını baba.
Yarın da öyle yapmıştı.
Tamam hadi.
<laughs> Yarın gelecek zaman anneciğim dün diyeceksin.
Dün, dün, dün gelecek, em, dün, em, Yukarı baba bir daha
Yenge.
Ablası buraya vurmak için.
yapma ama.
Ha, tamam.
Baba bak üzülüyorum. Bir daha oyunda oynamam ha bir daha oyunda.
Babası bak üzgünüm. Ha kırıldığı için üfleyemiyordun demek
Tekrar oynar.
Tamam.
ki.
Baba bu kırılmış. Bak. Bak baba. Bu kırılmış.
Evet kızım. Artık geri geldi bu.
Hayır. Sen aşağı inildiğin için öyle oluyor. Altına mi kırıldı?
Yokuş mu oluyor? Aha gidiyor Abdü. Abdü gidiyor.
Baba bu kırılmış. Bu biraz ya baba.
Tamam. Tamam hadi.
Ya baba ya indirme ama.
Evet kızım kırılır. Tamam.
Aşağı indirme babası ya.
Tamam. Tamam. Tamam.
Arkadaşlar bu ilginç oyunumuzu nasıl buldunuz?
Ah tamam tamam.
Her gün yeni ilginç bir oyun buluyor bu baba bizim için.
Hem de suçlu olan suçlu suçlu hırsız gibi taklit yapıyor.
Hadi hadi.
Suçlu.
Hadi hadi tamam hadi.
Suçlu.
Büyük topu da deneyelim hadi. Tamam hadi bir şey yapmıyorum bak. Aha.
Bir şey yapmazsan kendi kendine gitti bak.
Of niye yaptın ya yukarıya?
Hadi büyük topu da getir bakayım. Şu evet sarı topu koy bakayım gidecek mi?
Gitmez ki. Gider mi?
Gider gider eğimli çünkü.
Buradan koyacaksın kızım buradan.
Tersten koydum bir tane.
Dur. Dikkatli koyalım. Bence bence küçük bir yardım olması gerekiyor.
Gitmez. Hmm.
Niye? Gider bence. Attı koy bakayım.
Gitmez.
Tamam. Götüreceğiz.
Hadi bakalım gider mi gitmez mi?
Anne bu pipet kırıldığı için.
Evet annem pipet kırıldığı için başaramamış.
Hadi kızım. Hadi oğlum. Oğlum itme. Kendi gidiyor kendi.
Baba bak kırılmış.
Evet kızım. Hadi bırak. İt hafif.
Az önce de şurayı buraya vurması için.
Aa!
Koptu. Kendi kendine koptu. Oyun burada bitti. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın da hoşça kalın.